Oyun 30 dakika sürecek. Ve iki takım içinde mola yok. Kurallar her zamanki kurallar. Hakemliği ben yapacağım. İtirazı olan var mı?
Elbette yok. Altın bacağın hakemlik yapmasından gurur duyarız. Takımınızın da sizin kadar iyi olduğundan eminiz. Hayranlarınız olarak teşekkür etmek istiyoruz efendim. Teşekkür edin bakalım.
Önemli değil, önemli değil. Sing'i zaten tanıyorsunuz. Takımınla küçük bir karşılaşmaları olmuştu. Ama şimdi birbirimizi tanıyabilmemiz için küçük bir dostluk maçı yapacağız. Bu eski düşmanlıkları unutmak için iyi bir fırsat olacak.
Bana çok samimi göründüler. Üniformaları tertemiz ve yüzlerinde gülümseme var. İçtenliklerini ve sportmenliklerini hissediyorum. Merak etmeyin.
Hı.
Teşekkür ederim.
Endişeye gerek yok. Ben aynı zamanda bir tamirciyim. Bu İngiliz anahtarı işim için. Yanımda taşıyor olmamın tek sebebi bu.
Anlıyorum.
Biraz önce dediğim gibi ben bir araba tamircisiyim. Yani yanımda çekiç taşımam da çok normal.
Tamam, tamam. Takımın şöhretini iyi biliyorum. Merak etme. Çok iyi anlıyorum.
Ah, o gazeteler çok abartıyorlar. Nasıl olur biliyorsunuz.
Tamam öyleyse. Siz yine de dikkatli olun. Hadi el sıkışın.
Kardeşim!
Üçüncü kardeş. Karargah, cevap verin. Ağır ateş altındayız. Destek gönderin. Destek birlik gönderin.
Ayağa kalk. Kalk. Ayağa kalk. Sana kalk dedim. Ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Bizi katlediyorlar.
Hakem benim. Ben karar veririm.
Öyle mi olacak? Buna izin mi vereceksin?
Çık. Kırmızı kart.
Aklını kaçırmışsın.
Bu bir hazırlık maçı. Eğer bunların karşısında bile dayanamazsanız oynamayı hak etmiyorsunuz demektir.
Biz buraya futbol oynamaya geldik, savaşmaya değil.
Bu oyun savaştır. Öğren bunu.
Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz.
Hem bizi maça davet ediyorsunuz hem de gol bile atamadan gidiyorsunuz. Şaka mı bu?
Artık dayanamıyorum. Tüm kemiklerim kırıldı. Lütfen acıyın bana. Bırakın bir doktora gideyim.
Bunu kafana tak.
Ha?
Yaşlı ve çirkin yüzüne bir bak. Hiç onurun kalmamış. Yüzünü görmek istemiyorum. Tak bunu ve doktora git.
Yaşlı ve çirkinim. Ve onurum kalmamış. Ver onu.